Merhaba millet, ee, bu konuşmaya geçmeyin çünkü önemli şeyler söylüyorum. Öncelikle videoyla ilgili söyleyeceklerim şunlar. Ee, videonun sonuna koyduğum video parallel space yapamayanlar veya Xiaomi telefonlar için. Biliyorsunuz ki Xiaomi telefonlarda parallel space çalışmayabiliyor. O videoda parallel space dışındaki klonlayıcıları söylüyorum. Onun dışında yeni gelen bir klonlayıcı var. Çok daha basit, parallel gibi, space gibi kafa karıştırıcı değil. Onu videosunu da çekebilirim isterseniz. Ve bir de eski car parking takımına geri döndüm. Tekrardan başlıyoruz. Aşağıda verdiğim Discord adresine gelip soru veya takıma katılabilirsiniz. Çizimli araçların çekilişi olacak kırk kişi olduğunda böyle taşşaklı çizimler, çok iyi çizimler. Böyle e, videoyu sonuna kadar izleyin. Detayları kaçırmayın çünkü çok şey anlatıyorum. Bütün sorularınızı cevaplıyorum. Eğer yapamadığınız bir şey olursa da Instagram'dan soru sorabilirsiniz. Geçen videoya yedi yüz yorum gelmişti. Hangisini cevaplayayım yani, biraz insaf, Insta'dan sorarsanız hemen dönerim. Böyle tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Uzun aradan sonra tekrar bir video ile karşınızdayım. Tabii ki de ne videosu? Parallel Space videosu. Kanal Parallel Space videolarından geçilmiyor. Evet. Neden bir videoyu tekrardan yapıyorum? Şimdi ee, çok soru soruldu. Çoğu kişi yapamadı ve oyuna güncellemeler getirildiği için Game Guardian falan sıçtı. Bayağı sıçtı. Zor açılıyor artık. Eskisi kadar değil yani. O yüzden onun hakkında video yapacağım. Nasıl açıldığına dair. Oyunu bırakmıştım bu arada. Sırf bu video için ama geri döndüm bakmak için. Hani nasıl çözebilirim falan diye. Ee, sorulara bakacağım o sırada da. Evet. Öncelikle Parallel Space değişti. Yani eski Parallel Space yüklemiyorsanız artık alt tarafta vereceğim linkten. Parallel Space Pro indiriyorsunuz. Telefonunuzun otuz iki bit veya altmış dört bit olduğuna gidip telefon markanızı YouTube'a yazdığınız zaman çıkar. Yani çok büyük bir zahmetli bir iş değil. Telefonunuzu mesela J yedi'dir. J yedinin kaç bit olduğunu yazarsanız çıkar. Vereceğim linkten Parallel Space Pro indiriyorsunuz. Download this file. Bakın, ee, altmış dört bit ise altmış dört bit support ve Parallel Space Pro dört nokta sıfır indiriyorsunuz. Şimdi ben indirmiştim ama tekrar da indireceğim. Anlaşılmadığı için. Ve diğerini indiriyorum. Okey. otuz iki bit olanlar da en üstteki otuz iki biti indirecek. Gördüğünüz gibi indirilenler.
Şimdi Parallel Space Pro'yu açayım. Bunu direkt kurmayın. altmış dört bit kurulumdan sonra Parallel Space Pro'yu. Şimdi burada çoğu kişinin yaptığı bir hata var. Reddet diyorsunuz. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Bu uygulama virüslü değil. Uygulama virüslü olsa ben yüklemem yani. Neden size göstereyim uygulama virüslü olsa. Ve neden telefonumda bayağıdır oluyor olsun yani. Telefonuma bir zarar verdiği yok. Öyle. Şimdi kurulsun bu. Çok uzun süre bekletiyor bu beni. Sadece benim telefonumda olan bir şey, çok sıkıntı. Heh. Şimdi bunun ikisini kurdunuz. Çıkıyorsunuz. Gelip e, Gameguardian yazıyorsunuz. Normal sitesine girin. Evet, Gameguardian yazdım. Ben aşağıda veririm yine de. Buradan yüz nokta sıfırı indiriyorsunuz. İndiremedim. Evet, çıkarttık. Hmm, en üsttekini indiriyorsunuz. Tamam, bu da indirsin. O sırada biz Parallel Space'i açalım. Bakın gördüğünüz gibi Parallel Space burada. Şu yan se-, şey, sekmeye geçeceğim. İki tane var gördüğünüz gibi. Bakın bu diğerini açtığınız zaman burada ne der? Gizlilik politikası der, değil mi? Bu sorunu herkes yaşıyor. Yanlış bir şey yapıyorsunuz o yüzden. Buradan bunu açmayacaksınız arkadaşlar. altmış dört bit support'u açmayacaksınız. Diğer indirdiğinizi açacaksınız ve sorun çözülmüş olacak. Bu kadar basit aslında. Anladınız mı yani? <laughs> Bu arada Parallel Space Pro, e, paralı ama A P K indirdiğiniz için buradan çarpıya bastığınız zaman hiçbir şey istemeyecektir sizden. Devam diyorsunuz. Erişebilirlik hafıza özelliği. Erişebilirlik nerede lan? <laughs> Niye böyle bir hata verdi bana? Hiç vermiyordu. E, izinler. Bunlara izin vereyim. Hepsine izin verdim ama dur bakayım. Sizde de böyle bir şey çıkarsa izin verin yani. Büyük ihtimalle çıkmayacaktır ama. Evet, gördüğünüz gibi geldi buraya. Gameguardian kurulu olmadığı için tabii ki de ekleyemeyeceğiz. Şimdi indirdiğimiz Game Guardian'ı kuralım. Yükle diyorsunuz. Gameguardian veya Parallel Space'te hiçbir şekilde virüs yok arkadaşlar. Lütfen bunu beyninizin bir kenarına sokun. Virüs olsa ben neden bunu indireyim? Bakın. Bu çıktı bende ama <laughs> virüs değil. Yani yok. Yok say diyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Gidin, e, benim arkadaşlarıma veya beni tanıyan birkaç kişiye daha sorun. Yani Parallel Space kullanan bir sürü yakınım var. Yani takımdan kişiler var falan. Buradan bu arada, e, ikisini deneyebilirsiniz.
E, altmış dört bit sanalında otuz iki bit oyunları yapmak. Genellikle altmış dört bit oluyor yani yaptığınız oyunlar. Sizin telefona da bağlı. altmış dört bit diyorum. Benim telefonum altmış dört bit olduğu için. Onu denersiniz. İndiriyor gördüğünüz gibi. Çok saçma sapan sorunlar çıkmış. Bunu çözmek için bayağı bir uğraştım. E, ayarlar diyorsunuz beyler. Beyler dedim ya, izleyen vardır kızımız. Uygulamanın yüklenmesine izin ver diyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Virüslü falan değil bu arada. Şu an sorulara bakıyorum. Bir sürü virüslü yazan olmuş. Virüslü falan da değil. Ee, evet, tekrar hatırlatma yok say diyorum. Tamam diyorsunuz. Burada size gelecek. Ee, hadi gel artık. Heh. Bu uygulamanın yüklemesini kaldırmak istiyor musunuz diyor. Tamam diyorsunuz buna. Tamam, tamam dediğiniz büyük ihtimal kaldırılacaktır. Buradan bu ekran geldiği zaman çıkış diyorsunuz ve gelip buradan Parallel Space'i açıyorsunuz. Hiçbir şey olmaz telefonunuza. Birkaç kişi yeni telefon aldım işte indirsem bir şey olur mu falan yazmış. Hiçbir şey olmaz amına koyayım, ne olacak? Küfür ediyorum ya bu arada, çok laf gelmiş. Arkadaşlar özür dilerim. Ee, bunları kapatıyorsunuz. Sadece paralel şey işte Game Guardian atın içine. Bu arada Virtual Xposed'da hmm, bu şey gibi, Parallel Space gibi. Onun da videosunu çekmemi istiyorsanız yapabilirsiniz. Eğer Parallel Space yapamıyorsanız söyleyebilirsiniz ve çekeyim. E, rootsuzlar için yeniden yapsana güncellendi demiş. Şu an yapıyorum. altmış dört bit support'u indirince hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Birkaç soru daha gelmiş. Bunda izinler, izin veriyorsunuz buraya gelip. Buna izin verdiniz. Geri geldiniz. Yok saydığınız izin verdiniz. Başlat diyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi sol yukarıda Game Guardian simgesi kayboldu. Başlat dedim. Aa, nereye gitti? Şimdi bunu tekrar açın. Tamam mı? Bu soruyu da çok soran olmuş. Evet, düzelte tıklıyorsunuz. Bakın başlatın üstünde düzelt. Tıkladınız ve buradan ikinci sıradaki SELinux ile çalışmaya geçip uygulamayı yeniden başlat diyorsunuz. Çık, tıkladınız. Sonra tekrardan Game Guardian'ı açıyorsunuz. Beynim yandı. Hmm. Benim yaptıklarımın aynısını yapın. Hiçbir şey olmaz bakın. Tamam deyin. Her şey okey şu an. Başlat dediğiniz zaman yukarıda gördüğünüz gibi Game Guardian simgesi gelecektir. Evet. Sonra buradan Car Parking'i açıyorsunuz. Yükle, o, e, Game Guardian'ı eklediğim yerden siz de eklediyse par-, şeyi de Car Parking'i de ekliyorsunuz. Her şeye Parallel Space diyorum. I Q'm düştü.
Script hileleri de gelecek. Ee, yeni bir script yapan birisini buldum. Bizim Türkler de o script'i oradan çalıyor zaten. O yabancıdan. <laughs> Hmm. Krom videoları da gelebilir bu arada. Aslında oyunda artık çizim daha önemli. O yüzden öyle. Yani soru soracaksanız da gelip bana Instagram'dan sorun. Önceki yaptığım videoya yedi yüz tane yorum gelmiş. Hani hangisini cevaplayayım arkadaşlar? Mesela insaf. Alt tarafta Instagram adresi var. Geliyorsunuz. Oradan yazıyorsunuz bana. Evet, şu an sesini kısmak istiyorum. Hı, tamam. Gördüğünüz gibi geldim. Şu an hiçbir şey göstermeyeceğim. Game Guardian'ı bir kere tıklıyorum. Bakın, e, benim yaptığım yerden yaparsanız, yani altmış dört bit Parallel Space Pro indirdiğiniz zaman G Ç hatası da almazsınız. Car Parking'e tıklıyorsunuz ve olmuş oluyor. Şuradan bir araba alabilirim. Evet beyler, bayağı bir zaman geçti. G G'nin Game Guardian'ı çalıştığını doğrulamak için bir araba krom yapacaktım ki unuttum falan filan. Sonra para hilesi yapıp yeni bir araba alıp oradan yaptım. Çünkü bütün arabalarımın kromu olduğu için nasıl kanıtlasam bilmiyorum. Hangi arabayı seçsem krom çıkıyor. Gidip para hilesi yapıp yeni araba aldım. Ee, öyle. Şimdi deneyeceğim. Bu arada bu hileyi neden kullanıyoruz? Hani bu hile ne hilesi falan diye sormuşsunuz. Bu hile çoğu oyuna hile yapabilirsin yani. Benim gösterdiğim şekilde Parallel Space G G kullanarak. Ben sadece bu oyunu örnek göstererek yapıyorum. Şimdi devam edelim. Buradan Krom yapacağız şimdi arabayı. Çalıştığını kanıtlamak için yapıyorum. Sırf yapmam. Ee, main'de gelip car'dan turkuaz yapıyoruz arabayı. Ya ben turkuaz yapıyorum. Siz kendiniz bilirsiniz. Specular'ı da aynı şekilde turkuaz yapıyoruz. Reflection'da beyaz yapıyoruz. Sağa kaydıralım. Buradan tekeri de aynı şekilde yapıyorsunuz. Yaptık. Window mavi yapıyorum. Turkuaz yani. Bunu da aynı şekilde yapayım. Duman da aynı şekilde olsun. Geri geleyim. Bunu açayım. Buraya gelip bir virgül sıfır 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 yazıyorsunuz. Float değerini aratıyorsunuz. Krom yapmayı da göstermiş olayım bir videoda, yani yeni gelen krom nasıl yapılır muhabbetinde. Onun için bir video yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Belki de yaparım. Evet. Yeni arabalar nasıl alınır onun videosunu <laughs> istiyorsanız da iş yapabilirsiniz yani paralı arabalar. Evet, arattık. Geldim buraya. İptal dedim. beş noktalı virgül eksi iki virgül elli eksi bir yazıyorum mesela. Saçma sapan bir kod salladım.
Geldim. Gördüğünüz gibi krom oldu. Hani böyle çalıştığında buradan doğrulayabilirim. Şöyle rengini de değiştirip spekularını da beyaz yapayım. Parlasın araba. Bu da bu da mavi olsun. Ve saçma sapan bir renk oldu ama gördüğünüz gibi krom oldu yani. Çalışıyor. Görüşmek üzere. Beyler, sırf Xiaomi telefonlar için eee parallel space olmuyor diyorlar. Yani çoğu kişi de olmuyor. Xiaomi telefon parallel space kabul etmiyor falan. Onun için eee, klonlayıcı yazıyorsunuz. Tamam mı? Klonlayıcı yazdınız ve buradan parallel space dışında bir sürü klon uygulaması çıktı. Bunlardan birini indirip yapabilirsiniz. Eğer bunlardan biri de olmaz ise geliyorsunuz bana <laughs> diyorsunuz ki Virtual Xposed diye bir şey var. Parallel Space'in benzeri. Onda hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor yani. Direkt indiriyorsunuz, ekliyorsunuz ve açıyorsunuz. Onun videosunu çekeceğim. Onun videosunu çekeceğim. Xiaomi'lerde olmuyorsa veya Parallel Space yapamayanlar için diğer klonlayıcının videosunu çekeceğim. O klonlayıcı da şu klonlayıcı. Bu birazcık daha güzel yani. Ama bunun da eksileri var. Parallel Space gibi. Bunun videosunu çekeceğim. Tabi isterseniz. Böyle. Görüşmek üzere.